Yanlışlıkla durdurdum gene. Böyle çok güzel bir ruj işte. Ve şey çok mutlu etti. Şu hediyeler, özellikle de bu Dior'un fondöteni. Bu şekildeydi. Umarım aldığımı beğenmişsinizdir diyorum ve içine katalım hadi. Sessiz olayım da ASMR yapalım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız. Bu arada ben iki tane kanal açtım. O yüzden arkadaşlar iki kanaldan da beni takip edip abone olmayı unutmayınız. Bay bay.